Merhaba arkadaşlar. Yaşayan antik bir şehir olan Mardin'in müzesi de çok çok önemli ve tarihi bir binanın içinde bulunmasıyla tarihi tarihin içinde size göstermek. Mardin Müzesi, Mardin'de yer alan arkeolojik ve etnografya eserlerini barındırmakta. Yörenin tarihsel ve kültürel zenginliklerini yansıtan arkeolojik ve etnografik koleksiyonlara sahiptir. Arkeolojik koleksiyonlar arasında Bronz Devri, Asur, Urartu, Helenistik, Ahameniş İmparatorluğu, Roma, Bizans İmparatorlukları, Selçuklu, Artuklu ve Osmanlı İmparatorluğu dönemlerine ait tabletler, silindirler, damga mühürler, kült kapları, figürinler, metalden yapılmış olan bızlar, takılar, seramikler, altın ve gümüş bakır sikkelerle gözyaşı sisleri ve kandillerin yer aldığı birçok bölüm vardır. Etnografik kısmında ise Mardin'in çevresine ait gümüş işletmelerinin gösterildiği kolye, küpe, bilezik, halhal, alınlık, saçlar için kullanılan çeşitli eserler ve giysilerle kılıçlar, kahve yani mırra takımları, hamam eşyaları, tesbihler, ısınma araçları ve bakır eşyalar da etnografya bölümünde sergilenmekte. Mardin Müzesi'nin binasının tarihi bir yapı olduğunu söylemiştik. bin sekiz yüz doksan beş yılında Antakya Patriği Ignatius Behnam Banni tarafından Süryani Katolik Patrikhanesi olarak yaptırılmış. Doğu kısmında hala aktif olarak kullanılan Meryem Ana Kilisesi yer almakta. Uzun bir süre dini amaçla hizmet veren yapı daha sonraları askeri garnizon, parti merkezi, kooperatif binası, sağlık ocağı, polis karakolu gibi amaçlarla da kullanılmış. Bina daha sonraları Süryani Katolik Vakfı'ndan Kültür Bakanlığı tarafından satın alınmış ve iki bin yılında restore edilerek o güne kadar bin dokuz yüz kırk yedide açılmış olan Mardin Müzesi Zinciriye Medresesi'nde hizmet verirken buradan tüm eserler taşınarak burası Mardin Müzesi haline getirilmiş ve hizmete başlamış. Müze ve idari birliğine oluşan iki ayrı binada hizmet vermeye devam etmekte. Güneye bakan U planlı ve üç katlı bir yapı, çok güzel bir Mardin evi şeklinde olan müze yapısı geleneksel Mardin evi mimarisini özellikle taşımakta. Üç katlı yapının planlamasının sebebi bulunduğu alandaki arazinin eğimli olması ve parsel derinliğinin fazla olması. Bu yüzden teraslamalar şeklindedir. Özellikle girişinde bulunan büyük satranç alanı ve özellikle çocuklar ve öğrenciler için eğitim çalışmalarıyla Mardin Müzesi ülkemizin göz bebeğidir.